Evet arkadaşlar merhaba. Ee, bugün Wizard yüz bir'de dünya üzerindeki en büyük orospu çocuğu olan bu boss'u e, kesmeye çalışacağız. Yanımda Suat var. E, bu boss e, yaklaşık bir on beş kere kesmeye denedim arkadaşlar.
Yani
E, kesemedim arkadaşlar. E, bu boss'u kesmeye çalışırken yanımda bana Suat e, destek olacak. E, Suat yanımda var. Saat şu an dört. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu boss'u e, şimdi kesmeye çalışacağız arkadaşlar. Kendisi biraz sıkıntılı bir boss arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar.
evet.
E, bu boss'un neden orospu çocuğu olduğunu az sonra göreceksiniz arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Evet şimdi izleyelim. Bu boss e, ne yapıyormuş arkadaşlar? Kendisi ne yapıyormuş arkadaşlar? Evet arkadaşlar. Kendisi e, sekiz hitlik bir speli random atıyor arkadaşlar. Ondan sonra tek bu da değil arkadaşlar. Ee, Suat evet sen bu oyunu hiç oynamadın. Sen bu oyunu hiç oynamadın.
Evet.
Sen bu oyunu hiç bilmiyorsun. Yani sen random bir şeylerden bahsedebilirsin. Rastgele. Evet arkadaşlar.
Vallahi rastgele gele gele ya.
Bir de kendisi converter atıyor arkadaşlar. Kalkan basıyorsunuz. Kalkan da dodge'luyor arkadaşlar. Şöyle. Evet ama iki tane atmadı şu an. İyi. Şu an iyi. Sıkıntı yok. Normalde bir de dinozor atıyor bir de üstüne ama. <laughs> Bu sefer de kesemezsem quit atacağım.
Hadi dinozor geliyor.
Evet.
YouTube'da vuracak şimdi.
Tamam bu kendi vurdu. Bu. Bunu kendi vurdu. Şimdi bir de bakalım bundan sonra ekstra spell yapacak mı? Şimdi mesela. Evet. Bir tane daha geliyor.
Mesela.
Evet arkadaşlar huzurlarınızda bir tane daha geliyor. Bir tane daha dinozor geliyor arkadaşlar. Bir tane daha. Bundan sonra bir tane de ejder gelir mi?
Ulan bu insan bu oyunu niye oynar amına?
Evet. <laughs> Like beş like alırsam arkadaşlar bundan sonra ejderha geliyor. Bundan sonra ejderha geliyor arkadaşlar.
Oyun, oyun sirk gibi amına.
Arkadaşlar. Bundan sonra bundan sonra
Yılan balığı, dinozor, amına koyayım her türlü yaratık var oyunda. Vuruyor sadece. Bak bak ya, yılan dansı yapıyor amına. Zın.
Aha, aha, pe, pe, aha pet can bastı. Lan bu sefer belki yeneriz amına koyayım. Evet arkadaşlar şimdi vurma sırası bizde. Şimdi vurma sırası bize geçti. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şimdi vurma sırası bize geçti.
Hadi bakalım Demet.
Şimdi vurma sırası bize geçti arkadaşlar.
Ah, evet yani şimdi bu bu cinden iki tane vursam yeniyorum.
Aha cin çıkıyor. Cin çıkacak, cin çıkacak, cin çıkacak.
Bak bir tanesini şimdi vurdum.
Zır.
Ölmedi. Ananı sikeyim, az vurdu bu sefer. Niye? Normalde daha fazla vuruyordu.
Cin çarpamadı dayı bu sefer o yüzden. Cin çarpmıyor.
Ananı sikeyim.
Senin cin çarpmayan cin.
Oğlum normalde daha fazla vuruyordu.
Aha yılan geliyor yine.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Galiba ben bu boss'u tek başıma kesemeyeceğim arkadaşlar.
Ama galiba.
Oğlum niye az vuruyor?
Kim lazım oğlum başka?
Aha, Pet bir daha can bastı. Pet bir daha can bastı.
Pet neler diyor?
Aman Allah'ım.
Pet senin.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Lan ben, lan ben geri zekalı mıyım? Bas. <gasps> Ben geri zekalıyım. Lan ben acaba ona şey mi basmadım? Amını sikeyim. Neyse arkadaşlar.
Bakalım ne olacak.
Evet şimdi bir geliyor. Dinozorumuz gelsin. Dinozorumuz gelsin.
Abi yumurta kırıldı. Dinozor büyüdü.
Dinozor geldi.
Dinozordan osuruk saldırısı geliyor.
Evet orada kalkanımız işe yaradı. Bakalım bir kere vurmadı. Tamam vurmadı. Güzel. Güzel hocam. Güzel hocam. Hemen kalkanımızı basalım. Ben acaba basmadım mı ona şey ya? Eldiveni basmadım mı acaba ya? Aman koyayım.
Basacaktın kardeşim.
Evet şimdi ejderhamız geliyor. Ejderhamız geliyor arkadaşlar.
Gelsin abi.
Ejderhamız geliyor arkadaşlar. <clears throat> Ejderhamız geliyor arkadaşlar. Geliyor. Ee, söylenilenlere göre ejder, bu ejderha, bu ejderha aslında Van Gölü canavarıymış. Van Gölü canavarı olduğuna dair söylentiler var.
Bura nere var mı?
Yo basmışım. Basmışım. Tamam. Benim suçum yok. Kalkanımızı basalım.
Çok bastın.
Çok soktun çek dedi Suat. Evet tabi bu biraz, bu boss da biraz R N G. Yani bu şeyleri ne kadar spamlayacak.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. O statta oynadım hocam.
Bu kendi vurmalı. Evet şu anda bir dinozor geliyor arkadaşlar.
Evet.
Dinozor bizlerle. Bu dinozoru bugün ben kendimden, arkadaşlarımdan, ailemden, herkesten çok bugün bu dinozoru gördüm. <coughs> Evet arkadaşlar. Bakalım işin sonunda.
Nesli tükenmemiş dinozor.
Evet ejderha geliyor arkadaşlar. Ejderha, ejderha, ejderha. Yani bugün
Peki ejderha mı, ejderha mı kardeşim?
ejderha kardeşim. Ejderha. Yani doğrusunu öğretelim. Doğrusunu arkadaşlarımıza öğretelim.
O zaman ejderha.
Doğrusunu öğretelim.
Aldın mı kanka?
Galiba bu sefer de kesemeyeceğiz ya. Vuralım şöyle bir tane. Yani bir ihtimal belki keseriz ama pek sanmıyorum.
Vur bakalım kardeşim.
O niye az vurdu? Ben onu düşünüyorum hala.
Bir ihtimal daha.
Belki pet, pet bir kere daha, bir kere daha can basarsa belki, belki iki bin üç yüz.
Kritik bu.
Niye öncekinde az vurdu? Hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Evet, Fizzle. Evet, ejderha geliyor. Ejderha geliyor arkadaşlar. Ejderha sizlerle. Ejderha sizlerle yoğun istek üzerine. Ejderha bir kere daha geldi.
Ejderha bir yılan dansı yapacak şimdi. Yılan dansı geliyor.
Yoğun istek üzerine, yoğun istek üzerine ejderha bir kere daha geldi. Ee, eksi kırk beşimiz var.
Oğlum bu sefer yıldırım yıldırım. Ananı
O hep öyle vuruyor, hep öyle vuruyor. Eksi kırk beşimiz var. Ölmeyeceğiz bu vuruşa ama çok da yaşayabiliriz diye düşünmüyorum. Pet belki bir kere daha can basarsa. Belki bir kere daha can basarsa.
Oğlum sen de petten çok şey istiyorsun ama öyle pet yok he.
Ya amına koyayım, normalde iki bin üç yüz küsür vuruyor. Orospu çocuğu ilkinde vurmadı bu sefer. Ne oldu anlamadım. Yine Fizzle. Ejderha geliyor. Ejderha geliyor. Ejderha. Yok pardon. Dinozor geliyor. Dinozor geliyor. Dinozor sizlerle.
Yıldırımlar çakıyor.
Dinozoru da çok istediniz.
Yumurta kırıldı.
Dinozoru da çok istediniz. Dinozoru da çok istediniz. Dinozoru da çok istediniz.
Zing zing. Aman dinozor.
Dinozoru da çok istedi. Evet. Evet. Kalkan da bitti.
Bir tane daha. Aa.
Amını sikeyim. Kalkan bitti amına. Kanka ben onun gibi atamıyorum. Benim beklemem lazım vurmak için. Şimdi bu orospu çocuğu ne yapacak?
Bekle kardeşim.
Bakalım. Evet. Şu an bu kendi, bu şu an kendi attığı dinozor. Kendi pipleriyle kullanarak attığı. Ben çok merak ediyorum. Niye iki bin üç yüz vurdu ilkinde, vurmadı ilkinde amına koyayım ya. Evet. Evet arkadaşlar, tam şu anda öldük. Ee, videoyu izlediyseniz, beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın.
Hocam bir can hızlı.
E, bu, bu ejderhanın anasını sikiyorsanız eğer yorumlara yazmayı unutmayın.
Hocam bir can.
Bu ejderhanın anasını sikeyim diye <laughs> yorumlara yazmayı unutmayın.
Hala duruyor sana.
Eğer dinozora kıl olduysanız, dinozor sizi sinir ettiyse, e, dinozorun anasına sövmeyi yorumlarda unutmayın arkadaşlar.
Hala zing.
E, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.